Geçtiğimiz yıl çevre felaketinin yaşandığı İzmir Körfezi'nde kirlilik ve balık ölümleri yeniden başladı. Binlerce ölü balık kıyıya vurdu. Çevreyi kötü bir koku sardı. İşte bu durum İzmirlileri tedirgin etti.
İzmir Körfezi'ndeki kirlilik tarihin en yüksek seviyesine çıktı. Denizin rengi kahverengiye döndü. Ölü balıklar kıyıya vurmaya başladı.
Günlerdir süren kötü kokunun ardından ölü balıklar körfezin neredeyse her yerine yayıldı ve incir altına kadar uzanan sahilin birçok noktasında ölü balık görmek mümkün.
Sahil şeridi yürünemez bir hal aldı. İzmirliler bu duruma tepki gösterdi.
Bu körfezin ve ölü balıkların kötü kokusu cidden bizi rahatsız ediyor. Biz daha temiz bir körfez istiyoruz.
Bu iyi günlerimiz. Daha da pislik olacak. Ben İzmir'de doğdum, büyüdüm. Ben böyle pislik görmedim. Teknoloji yokken bu pislik yoktu. Şimdi teknoloji var, hani temizlenmesi lazım ama pisliğe bak.
Uzmanlar körfezdeki kirliliğin en büyük nedeninin arıtılmadan denize bırakılan atık sular olduğunu söylüyor.
Balık ölümleri zaten vardı. Son 2 yıldan beri hiç kesilmedi maalesef. Bunun tek bir nedeni var. O da gerçekten körfezimiz çok çok kirli gerçekten ve temizlik açısından hiçbir şey yapılmıyor ki tek bir iş yapılacak, tek bir iş yapılacak. O da bütün fabrikaların arıtmaları çalışacak. Bizim belediyenin de arıtmaları çalışacak ve olay bitecek. Yıl 2002 bütün bunlar yapıldı ve bir anda körfez masmavi oldu.
Uzmanlar İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin körfezi temizlemek için uyguladığı yöntemin yanlış olduğu görüşünde.
Şimdi alüminyum sülfat döküyorlar. Neden döküyorlar bilmiyorum. Derya burası, havuz değil burası. Bir işe yaramadı zaten, yaramaz da zaten.